Abicim ben yine çok fena atladım. Yakaladığıma saplayacağım. Bak artı 18 şeyler olabilir, baştan söyleyeyim, haberiniz olsun. Ortalık artı 18 olabilir, haberiniz olsun. Bir dakika, bu sağ tarafımdan biri geliyor. Sen ne ara silah aldın da onu bekliyorsun. O onu bekliyor, bu da ona gidiyor. Neler oluyor ben anlamadım. İkisini birden aldım. Aşağıya bir bakalım. Aşağı bakalım, aşağısı karışık. Bu ne? Oğlum bu ne ya? Bikiniyle savaşa mı gelinir güzel kankam? Tatlıymış ha. Allah, arkadaşı var, bir dakika. Bir şey diyeceğim, onun pembe bikinisi o neydi ya öyle? Ona bir bakacağım, bir dur. M249'a reload atıyorsun. Sen M249'a reload atıyorsun. Gerçekten mi? Sen harika bir detaysın. Kankam senin şey neymiş ya öyle? Bikini neymiş ya? Yine biri geliyor. Öyle gel, düz gel, düz gel, düz gel. Eline sağlık. Eline sağlık Sezar'cığım, görüşürüz. Bak hala birileri geliyor. Dışarıdan hanemize dahil olanlar var. Kankam ne yapıyorsun ya? Ateş ediyoruz hiç bakmıyorsun da ya. Ne yapıyorsun öyle, girilir mi içeriye ya? Bombe geliyor, bombe ya lele ya lele. Patladı güzel kankam. Patlamadı. Kankam buna patla. Ama hiçbir şey kabul etmiyorsun hiç. Mutlu değilsin. Bak yanıyor. Aa Fuat abi. Lan ne yapıyorsun? Gitti. Daha da çekemeyiz. Aa geldi abi, beni çek diyor. E gel çekeyim seni. Tamam o zaman. Abicim burası tertemiz oldu. Yukarıdan lootumu alıyorum. Ver ver ver. Oralarıma da ver, buralarıma da ver. Şuralarıma da ver. P90'ları ver. Hepsini ver abicim bana. Buradan az önce bir silah sesi geliyordu ama hayırdır beyler. Ben aha. O baygın bir yerde mi yatıyor? Bu ne şimdi ya? Beleşkil. Tamam ne yapayım, go. Bak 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 bak, patatese bak. Patates. Ama burada başka patates olmayanlar da var burada. Bak oradan rakibini bitirmiş de loot yapıyor. Ayıp değil mi be kardeşim ha? Burada kartal gözlerim var. Şunları bir alır mısın? Yusuf'cum. Yusuf'cum gitti. Ama onun kili gelir bana ya. Bir dakika bak, Yusuf'un kili geldi. Ben dedim oğlum size gelir diye. Bir dakika, bu ne? Bu da patates. Tamam abi. Şu ileride bir şey var. Robot birine saplamaya çalışıyor ama. Robot birine, elindeki boruyu birine saplamaya çalışıyor robot. Tövbeler olsun. Şimdi onlar bu tarafa gelirler mi? Aha bu ne lan? Kız dur. Kız dur, biri görecek. Kız, kız, kız mermin bitti kız. Mermin bitti kız. Bir duyan olacak, bir gören olacak. Ne yapıyorsun herkesin içinde, gitti. Derenin tepenin altına gitti. Aha. O benim kilimi mi çalacak? Vallahi robot kilimi çalacak. Lan bu bana... Lan bu onun arkadaşı mı? Aa, robot bu kızın arkadaşıymış ya. E tamam o zaman. Size... Kankam şunları bir alır mısın? Ama headshot yiyorsun, totodan yiyorsun, her yerden yiyorsun. Hiçbirini ama bayılmıyorsun ama. Ama bayılmıyorsun, bomba gelecek size. Siz naneyi yediniz. Bomba geliyor, bomba ya lele ya lele. Patladı robot kankam ya lelelli. Bomba patlamıyor. O zaman yan. Kankam. Abi özür dilerim. Vallahi ben sen olduğunu bilmiyordum. Yemin ederim sen olduğunu bilmiyordum. Bomba atmak istemedim. Baka girdi, yanlış oldu ya. Bak robotluya bak. Bak oraya gitmiş, robotu park etmiş, ne yapıyor? Lastiğini mi şişirmeye çalışıyor? Kankam şunları bir alır mısın? Kolum yok galiba ya benim. Aha bayıldı. E tamam. Senden bir kurtulalım be artık. Şuradan biri daha koşuyor aşağıya. Sen de onun arkadaşısın. Oğlum bunlar 72 kişi mi girmiş ya oyuna? Kaç kişi? Allah sağdan yedik. Bir dakika. Abi bir dakika ya, robotlarla bir işimiz var ya. Bir dakika bir kahvaltı yapıp geliyorum, bekle. Şu kahvaltını yiyeyim, bakacağım sana, bekle. Geldim, ne diyorsun? Ama öyle bir şey yok. Gelince kaçmak yok. Gelince kaçmak yok ama sağdan yine bana atıyorlar. Kankam ne oluyor? Bütün harita niye bana atıyor ben anlamadım ki. Şimdi o kaykaylı gitti mi gitmedi mi? Gitmediyse bize kayar. Bir tane daha yedik. Abi ama hepiniz beni görüyorsunuz. Ne olur bir vurmayın. 2 dakika bir vurmayın, sislerim patlasın, can basmam lazım. Bir sakin. Ya bu kadar olmaz, bir durun be oğlum be. Bas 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 bas. Bas çıkalım buradan, bas, çok karıştı bura. Oğlum burası ne olmuş lan böyle, önümde sivrisinek gibi kaykayla insanlar uçuyor. Aha o onu vurdu. O dur dur, çekirdek ver. Çekirdek ver, izleyek şunları dur. O ona DBS de vurdu. Aa bu DBS de şey, benim robottaki herif. Robotu park eden. Hadi git loot'u yap da alayım. O ne lan, çatıdan biri daha çıktı. Ne oluyor oğlum? O da onu vurdu. Ona ben de bunu vurdum. Kankam kendine çok iyi bakıyorsun. Bir daha robotun tekerini şişirmeye çalışmıyorsun, tamam mı? Hadi go. Şimdi bak sol taraftan birisi çok ses çıkartıyor. Ve etrafına hiç bakmıyor bak. Suyun içine girmiş robotu patlatacak. Ondan sonra robotu kendi alacak. Vay uyanık. E biraz etrafına bak.
Ama biraz etrafına bak. Hiç etrafına bakmıyorsun. O da bitti abicim. Tamam, çok güzel. Kulağım mulağım çınlıyor. Bir şeyler oluyor. Bomba bomba atıyorlar, bana rushlıyorlar. 1 ve 2 kaldım, bana rushlıyorlar. Gel abi. Merdivenden düzgün gel. Sağdan soldan uyduruk bir yerden gelme. Gel. Buradayım. Buradayım. Nereye bakıyorsun? Buradayım kankam, buradayım. Nereye bakıyorsun? Mavi kasketli kankam. O gitti abicim. 1 ve 1 kaldık. Şu kahvaltımı bir yapayım. Alana doğru kaykayımla kayacağım. Bekle. Ben gidiyorum. Şimdi alan bu taraf. Herif o tarafta kaldı. Gelirse çok rahat alırız diye düşünüyorum. Köşede beni bekliyor abicim. Oğlum bunun geleceği yok ya. Bu gaza düşecek ya. Az bir dans edeyim öyle ben. Az bir şöyle bir takın. Aha geliyor lan. Dur dur, soldan geliyor dur. Dansı mansı bırak şimdi, ne yapıyorsun? Bak. Lan. Aa! Lan bu beni görmemiş mi? Ah yavrum benim. Pembe pembe bornozları giymiş. Çekici çekici geziyor Erangel'da. Buna biz ne yapak ki buna? Benden haberi yok. Benden haberi yok. Bir şey diyeceğim, buna değişik bir şey yapalım ya. Ben buna bombe atacağım abicim. Ben buna bombe atıyorum. Bombe geliyor bombe ya lele ya lele. Patladın bornoz kankam. La bombe geliyor. Bombe geliyor, bornozun parçalanacak. Bombe geliyor, bornozun paramparça olacak dedim. Dinlemedin. Efendim 15 kill 2073 hasar. Hadi go.